Bir gemi yanaştı Samsun'a sabaha karşı. Selam durdu, kayığı, çaparı, takası. Selam durdu tayfası. Bir duman tutardı bu geminin bacasından, bir duman. Duman değildi bu, memleketin uçup giden kaygılarıydı. Samsun limanına bu gemiden atılan demir değildi, sarılan ana yurda. Kemal Paşa'nın kollarıydı. Selam vererek Anadolu çocuklarına çıkarken Yüce Komutan Karadeniz'in halini bir görmeliydi. Kalkıp ayağa ardı sıra baktı dalgalar. Kalktı takalar. İzin verseydi Yüce Komutan ardından gülleyip giderlerdi Erzurum'a kadar.